Selam, ben Çağatay. Bugün işte bugün sizlerle birlikte e, kamerayı ayarladım, tamam. Bugün sizlerle birlikte e, uzun zamandır yapmak istediğim ama bir türlü yapamadığım bir video çekeceğiz. Aslında bugün e, o da vlog gelecekti ama gelmedi. Ondan dolayı kendimi tanıtacağım bugün. Yani, ya tanıtacağım dediğimde öyle hobilerimi falan söyleyeceğim. Yaş, durun yaştan başlamayalım. Boş verin. Ee, kal, ya boş verin ya siz onları. Şimdi o zaman başlıyorum. Ke, e, adım Emin Çağatay Keskin. Çağatay, yani Emin çok da kullanmıyorum. Emin ve Keskin'i. Genelde Çato, Çağatay falan onları kullanıyorum. Ama Çato'yu daha çok kullanıyorum. Herkes Çato diyor genelde. Veya Çağatay. Kardeşim, abi, kanka. Yani öyle diyorlar. Yaşım dokuz. Doğum günüm yirmi bir Ocak. Hobilerim futbol oynamak, sizlere video çekmek, Brawl Stars oynamak. Ee, arkadaşlar burada aslında cuma günü, cumartesi günü de video gelecekti ama gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü ben e, Brawl Stars'a geldim ama arkadaşlar arkadan böyle tırrrr diye bir tane ses geliyor. Neden siz? Hiç bilmediğim bir şekilde. Ondan dolayı <laughs> gelmedi o video. Yani nereden geldiğini de bilmiyorum kaynağını. Bu videoda gelirse bile atacağım. Ee, yani en çok yaptığım şey şuradan anlamışsınızdır. Yatmak bebeğim. Yatıyorum arkadaşlar. yedi yirmi dört yatıyorum. Ee, kaslı mıyım? Kaslı değilim. Şöyle göstersem. Olmadım belli. Aga be. Her neyse. Bu video editlenmeyecek burada. Haberiniz olsun. Her neyse. Ee, iyi seyirler. İyi eğlenceler diliyorum. Çünkü ben hiç eğlenmiyorum. Şu, şu koltuğa bak. Çok güzel. Her neyse. Ee, genelde şununla oynuyorum. Yayınlarım. Yani böyle oynuyorum. Ee, yakında bir tane mikrofon almayı planlıyorum. Ve koltuk. Çünkü bu koltuk yetmiyor. Ondan dolayı. Ee, aile evinde kalıyorum. Balıkesirliyim.
Bunu yediniz mi? Bilmiyorum, yemiş olabilirsin ama Balıkesirli değilim. Evet, değilim. Ha, benim nereli olduğumla size ne ya? Ha. Ya Balıkesirli de olabilir, Balıkesirsiz de olabilir. Çünkü e, doğma büyüme aynı yerler, yerde yaşamış olabilirim. Ondan dolayı benim evimi bulabiliyorsunuz. Ondan dolayı söylemeyeceğim nerede, nereli olduğumu. Nerede yaşadığımızı da söylemeyeceğim. Ee, en sevdiğim YouTuber Y B J. Brawl Stars YouTuber da Y B J. Onun gibi saçlarımı uzatacağım. Aynı saç yapacağım. Bu arada arkadaşlar shorts videomu o kötü yorum yazanların ben buradan ebesiz gerisini getirmeyeceğim. Ama onları onları çıkarım. Yani onların ebesini avradını siksinler. Yani bir şey de demek istemiyorum. Yani çok da bir şey demeyeceğim. Allah inşallah onların belasını verirsin. Onları yakarak şaka şaka şaka. Kimse ölme diye bir bela okumam ben. Öl diye bir bela okumayın. Bu arada arkadaşlar e, çok üzgünüm şu sıralar. Neden üzgün olduğumu da hemen söyleyeyim. Diogo Jota öldü arkadaşlar. Yani Diogo Jota ciddi ciddi öldü ve bunu ciddiyim ki de çok üzüldüm yani. Mesela bunu bil, görmüşsünüzdür. İlla ve illa. Çünkü Eagle beş paylaştı, o su paylaştı, bu paylaştı. Yani sosyal medyanın ses sosyal evet, sosyal medyanın yarısı paylaştı. Ee, e, çok kendim içten içe sindirici, mutlu ve komik bir insanım. Eğlenceli yani. Ee, en çok yaptığım şey, yok ben bunu söylemiştim zaten, yatmak diye. Kupam var. Bir dakika. Anam çıkma. <laughs> Bir dakika çıkaracağım. Tamam çıkardım. Okey. Şöyle elimle göstereyim. Şöyle ikinci olduk. Bundan sonra zaten bir dakika. Bir dakika.
Dolabım dağınık olmadığı için hemen buldum. Bundan sonra bu arada videolar bu kıyafetle gelecek. Şöyle. Okulda aldık. Keskin dört. Soyadım. Keskin niye yazdım? Çato yazdırmadım bilerek de. Şuraya. Bir dakika. Dolaba yine koyayım. Ne ya, bunu bir de düreceğim değil mi? Arkadaşlar bu arada toplu olmak hiç istemiyorum birisi. Ve toplu da değilim. Tek dolabım toplu. Yani ne linç etmeyin. Ama ciddiyim yani topsuz bir insanım. Toplu olmayan. Ve yedi yirmi dört yatan bir insan. Onunla gelecek bundan sonraki videolar galiba. Yani gelebilir, onunla gelecek gibi geliyor. Ee, sizler ne yapıyorsunuz? Benim valla keyfim çok yerinde. Yatıyorum, kalkıyorum, yat kalk, yat kalk. Ha bu arada arkadaşlar camiye gidiyor musunuz? Bir yorumlara yazın. Ee, oğlum bu videoda hiçbir şey anlatmadım. Yani içten içe çok konuşan bir insanım. Evet, içimden çok konuşuyorum. Hatta video planlarımı yapıyorum. Aslında ben video çek, yani odayı çekecektim ama odamız e, çok, ya şimdi yani çok demeyeyim. Yani şuradan şöyle bir gördüğünüzde tamam yeter bu kadar. Topsuz gibi geliyor ama toplu ciddiyim yani. Daha zaten cumartesi günü topladık. Pazar günü evde yoktuk. Yani dalma gibi bir imkanı yok. Daha ilk gelişim ve doğru dürüst eve basışım bu. Yani bu saat saat kaç acı? on yedi yani beşi otuz dört geçe daha doğru dürüst eve basmışım. Camiye git. Oradan çık. Daha hiçbir şey yemeden bakın. Sadece döner yedim. Kahvaltı bir insan döner mi yer ama. Her neyse. Onu yedim. E, direkt futbol bak. Şöyle. Dank, dank. Dank. Direktman. Alparslan Türkeş'e gittim. Oradan geldim. Hop eve. Ananı sikeyim. Ah. Oğlum ben niye Alparslan? Alparslan Türkeş falan gitmedim. Futbol gittim. <laughs> Tamam Alparslan Türkeş'e gittim. Her neyse. Ya, il değiştirdik. Yani şu e, atıyorum. Şu an gerçek bir memleketimi söylemeyeceğim. Bursa'da yaşamıyoruz işte. Diyeceğim yani gidip beni aramak için bu. Ha, tamam evet arkadaşlar Alparslan Türkeş'e gittim. İlmi değiştirdim. Değiştirmedim. Yani şaka yaptım, değiştirdim. Yani buradayken şöyle göstereyim. Buradayım ya.
Yine buradayım. <laughs> Kendimi ileriden nerede görüyorum? Bu olduğum yerde, bu meslekte YouTuber. İleride ne mesleğinde çalışmak istiyorum? Yok, YouTuber. İlerideki e, hayallerim ne YouTube'da? Arkadaşlar e, Stu'nun ünvanı alınca Stu ile alakalı bir e, şarkı gelecek. E, on abone olunca zaten biz bu video yayınlandığında on abone olur muyuz hiç bilmiyorum. Ama yani on abone olduğumuzda da bir şarkı gelecek. Yani bundan sonra tak iki tane şarkı gelecek arkadaşlar. Aslında zaten ben YouTube'a e, böyle bir şeyle başlamak başlamayacaktım kendim. Ben bu e, yani ben şarkıcı olarak başladım. Çünkü aklıma çok şarkılar falan üretiyordum. İçinden konuştum demiştim. Planları falan zaten video planlarını orada yapıyorum. on dakika oldu burada, yukarıdan bakıyorum. Yani öyle. Şarkı yapacağız iki tane. ChatGPT'ye soracağım. ChatGPT seni çok seviyorum. Gel, gel şöyle bir. İyi. Huzur geldi. Nereden görüyorum bu arada? Hemen şuradan telefondan çekim yapıyorum. Arkadaşlar çok yakında bir adet kamera alacağım. Yani şu mikrofondan da bakıyorum, yani mikrofona boş verin. Yani şöyle yapacağımı koltuktan da boş verin. Koltuk zaten güzel. Götümü rahat tutuyor. Yani yırtık pırtık olsa bile. Boş ver yani. Yani az çok yırtık, küçük bir yırtık var şöyle. Yani avucum kadar. Ama ı-ı. Parmağım kadar, evet, parmağım kadar ölçtüm. Evet, parmağım kadar. Yani şu parmak kadar. Şu. Şu küçük parmak kadar. Bir dalık. Dalık. Küçük. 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 Yani yakında İnşallah Allah nasip ederse şöyle, şöyle şuraya bir adet mikrofon yerleştirmek istiyorum. Şuraları kapat. Şurayı şuraya yerleştireceğim. Orası beni çekecek. Burada arkada. Niye kapattım? Çünkü orada bir ders programımız var. Arda Güler, Marda Güler yazıyor. Burada arkadaşlar e, o da yani inşallah bir şeylerde devam edeceğiz. Brawl Stars'tan edeceğiz. Evet, Brawl Stars oynuyorum. Hep Brawl Stars, Brawl Stars ve P E S videolar gelecek. Bu videoya e, on like atarsanız, on like istiyorum sizden. on like ya çok da bir şey değil yani.
Sana videolarımız on üç görüntülenme falan oluyor. on kişi like atsa yetiyor yani. Ama kaç kişi olursa hepiniz ama e, e, hepiniz like atın. Ya bu video çıktı ya karşınıza. Yine de gelip şunu bir basın ya. Şu like butonuna bir kıralım ya. Ben neye yükseldim? <laughs> Yeah, yeah, Çağatay Baba Piro. Burada arkadaşlar klip gelmeyecek. Brawl Stars klibi. Belki gelebilir. Hiç bilmiyorum. Ama gelmeyecek çünkü telefonlarla mı çekim yapacağız acaba? Oh yeah, Çağatay Baba Piro. Stu burada, Çağatay ise burada. Her zaman da her yerde Stu. Stu'nun kralı Çağatay burada. Haydi siz de gidin. Çağatay Çağatay. Çato Bs. Brawl Stars kralı. Artık benim lan. İkileyim burada. Şimdi de fırtmanı yapayım ben. Hadi bana. Abi deyin lan lan lan. Haydi bebeğim. Adım ne diyeyim? Nice oldu miyim? Harbiden de buradayım. Yok size bim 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 bim. Bev. Bunu burada kafana attım. Böyle bir şarkı gelmeyecek, haberiniz olsun. Ha, bilmiyorum, böyle de olabilir de. Bunu kafadan attım. Haberiniz olsun. Sinirliyim. Küfür eder miyim? Ederim. Evet, küfür ediyorum. O zaman arkadaşlar Adalı geliyor ya. Hani Adal Freddy son video. Freddy. Hay. Hay. Selam. Ben Çato. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya şöyle bir like butonunu bir kıralım lan. Kıralım. Bu arada bileğimi vurdum amına çekeyim. Arkadaşlar sizlere de bir şey göstermek istiyorum. Durun arkaya. Şöyle bir kırık tamponu. Oğlum kırıldı ama. Geçenlerde hani vurma o vurma vurma derken oraya vurdum da şuraya vururken bir tane daha şuraya vurdum, o vurma oğlum efekti gelirken kalktı şuraya da vurdum. Orada kırıldı sanırım. Ondan sonra fark ettim. Şöyle bir siktir. Masayı kırmışız abi diye. Ya bu arada böyle bir tepki gelmedi. Masayı kırdık. Ama neyse de kalktım koltuktan gittim. Şuradaki yatağa yattım. Ee, zaten ben içimden de böyle YouTuber gibi şey yapıyordum. Hadi görüşürüz. O, o güzel canlarınızı sıkmayın lan. Lan.
Ne bakıyorsun? <laughs> Tamam artık görüşürüz. O güzel canlarınızı sıkmayın. Bu videoya da like atın. Güzel bir şekilde bildirimleri açın abone olup. on like, bana on abone de ve Brawl Stars Story One alınınca tak şarkı geliyor. O zaman görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Ah. Nerede kapı?